Arkadaşlar merhaba. Dünkü atmış olduğum direksiyon kumanda montajım tamamlandı. Aracı şu şekilde montajını yaptım. Direksiyon kumandamızın ana beyni bunun altında. Gördüğünüz gibi tamamen yerine oturuyor. Alıcı infrared gözünü buraya koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kumandamızın infrared gözü burada. İnfrared ledi burada. Bir adet de şu tarafa bir tane daha koydum. O da burada. Gördüğünüz gibi. Yani direksiyonumuzu sağa ya da sola çevirdiğimiz zaman teybimizi algılasın diye. Şimdi tekrar araç üzerinde bir denemesini yapalım. Bakalım. Şöyle bir geçiş yapalım. AUX'a geçti. Radyomuza geçti. USB'mize geçti. Şimdi bir şarkı değiştirelim. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde şarkımızı değiştiriyor. Geri alalım. Ses kısmı. Ses açma. Gördüğünüz gibi buraya yapmış olduğumuz butonlar ses açma, ses kısmı, şarkı ileri ve geri, ayrıyetten orta tuşumuzdan da USB AUX radyo arasında geçiş sağlıyor. Araç üzerinde de montajımız tamamlandı. Başarılı bir şekilde çalışıyor. Yapmak isteyen arkadaşlara umarım bir fikir olur. Bu video şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.